Arkadaşlar ben Bedran. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Ee, arkadaşlar e, ben, siz yokken ben bayağı az bir oynadım. iki bin iki yüz on yedi kupa yaptım kendimi. Biliyorsunuz dediğim gibi hedefim bu. Bu. Şimdi e, karakter seçelim. Ben Daryl'la bir maç atmıştım ama kullanamadım. Ben Colt'la
Time for trouble.
Pardon, biraz ses fazlaymış. Pardon arkadaşlar. Oyna diyoruz. Colt on iki, on iki rütbe. Şimdi şurada birisi var mıdır? Aa, bul var. Bul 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 bul. Bul. Hey dostum gel. Gelir misin dostum? Ana yüz yetmiş canavar. Biraz daha zorlasa ölecek. İşte bu öldü bana. Bu arada kıyafetim Haydut Colt kostümü. Ben burada ne olur ne olmaz uzaktan uzaktan sıkayımdı. Şurada birisi var mıdır? Bakalım. Onu ben aldım be. Alamamışım, pardon, o aldı. Anam. Uy. Ölüyordum. Aa, en sevdiğim. Şunu alayım da bir büyüyeyim. Şu hıza bak. Şimdi neredesin Rose? Aha burada. Oha. Zaten bir atışımda öldü. İlk maçımızda win'i alıyoruz arkadaşlar. Hadi hemen tekrar oyna diyelim. Her savaşçı kendi başına. Arkadaşlar bu videodan sonra e, gel video gelir mi bilmiyorum ama gelirse bilin ki P E S videosu gelecek. Çok şaşırtıcı bir olay oldu. Colt Colt'a karşı kim alır? Colt alır. Aynen benim, ama benim Colt'um alır. Şu Rico'yu çok istiyorum arkadaşlar ya. Rico da çok güzel. Ben neredeyse ölürsem Rico'ya ölürüm ya. Bir de Frank'i istiyorum. Geri kalanlarını da isterim bir de. Jack'i de güzel diyorlar ama bilmiyorum güzel midir değil midir diye. Hadi be. Ay yapma ya. Bir vuruyor bin yirmi dört vuruyor kardeşim ya.
Hayır. Oh, helperim oldu arkadaşlar. Hayır ya. Çok az canım olduğunu unutmuşum. İkinci maçımızda dördüncü olduk. Neyse. Çıkalım bir. on beş kaptık. doksan oldu. Şu robot işgalini istiyorum ama giremiyorum ya. Yok ya da biz aynı şeye devam edelim. Ben ay karakter değiştirecektim ya. Şimdi hemen şuna sıkalım. Oy. Oy. Aha Rosa. Rosa seni alacağım. Bu ne işe yarıyor ya? Hiçbir şey yaramıyormuş. Rosa'yı ölürüm ben yüzde yüz ya. Sıfır kupa. Neyse ama öldüğümüz iyi oldu. Bir karakter değiştireyim ya. Böyle, ay karakter değiştireceğim. Bunu almayacağım. Şimdi kimi alsam? Dynamike'ı mı alsam? Neyse Dynamike alalım. Gelme Jesse. Ben onun bombalarının üstüne gittim ya. Hadi. Dynamike, Dynamike'a karşı. Az biraz vurdum. bin iki yüz canı var ya. Şş, Dyna. Hadi. Öl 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 öl. Ben nasıl öldüm? Ya o kadar özel gücümü kullanmadım. Keşke kullansaydım ya. Çıkış. Ne yapacaktım ben? Aa tamam. Bir tane kutu hakkımız var. Serçe parmağımla basıyorum arkadaşlar. Karakter ver. Karakter versene ya. Poco var, Daryl var, Darryl. Ben kimi almak istiyorum arkadaşlar? Ben Poco'yu almak istiyorum. Poco güzel çünkü.
Hadi arkadaşlar, bu sefer başaralım. Bu video full maç yaptık. Çünkü kutu biriktirmiyorum ben. Kutu biriktirirsem. Sen. Evet evet sen. Hayır ya, boşa gitti. Ölür müsün? Ölür müsün? Evet. Dur ben de yardım edeyim sana ya. Öleceğim. Öldüm. Neyse rütbe beş olduk zaten. Çok da uzun olmasın. Ee, ben video dışı biraz daha kasarım arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Ee, hoşça kalın ve bay bay.